Bunları keseriz amına koyayım.
Yakaladım onu, yakaladım onu.
At flash'ını. Senin belanı.
Aa solumda solumda ses yapıyor. Dur dur bıçaklayacağım dur. Lan lan! Lan! Lan!
Allah. Çok korktum.
Bir şey diyeceğim gençler, alt F dört çekmem.
Tamam bekle.
Checkpoint koymuşuz oğlum oraya.
Geç, Geç.
Sen yürümüşsün ya buradan.
Ha.
Bay bay ya da
Kemal beni buradan anla.
on beş kişi buluruz bu arada ya bizim ekipten. sekiz kişi var. E, tamam yani beş kişi daha bulurmuş.
Tamam, biraz risk almamız lazım yoksa Batuhan kazanıyor oyunu. Şimdi izleyin, riski izleyin. Ben ne yaptım?
Ananızı ama biraz yavaş olsak mı acaba?
Bu Ghost of Tsushima mı? O oyun mu bu?
Yok.
Yok, hayır.
Bu Sekiro mu?
Evet.
Uğraşmasak mı bunu? Ne oluyor lan? Olsak mı acaba? Uğraşmasak mı bunu? Ne oluyor lan?
Oğlum hepsi mitte, yemin ederim hepsi mitte.
Ben gay değilim. <laughs> Bir an böyle itiraf şey gibi oldu ama.
Aynen Drake beyler.
Bu Drake'i fightlayamayacak durumdaysak.
Fightlayacağız abi.
Bu ne amına koyayım, ben sistem oynuyoruz.
Bu ne al?
Orospu çok ananı s**eyim seni.
Kim vurdu bizi?
Tatlı tatlı ilerliyoruz. Her şeyi alıyorum ben.
Beni almadın, beni almadın.
Her şeyi alıyorum ben.
Allah. Hayır.
Ben almadım diyorum ya.
Abi.
Sarmadık, sarmadık, sarmadık. Sarmadık. Yaralarımızı saran biri yok ki.
I call you.
Ayı hareket etti. Aynen, ben de klasik tabii, bir şey bir şey olunca ne arkadaşlar, benim yayınıma ne giriyor? <laughs> Ya bir şey olduğu yayınlarda ne var bende? Para göz, evet ya. Dolar. Dolar.
Bana o kaskı ver ve gerisini düşünme.
Birader sen hayırdır?
Gel gel geri gel. Şimdi bana ver, sıra bende.
Çok kötü darbeler yedim. Hadi kardeşim.
Arkadaşlar ol olta lazım, olta.
Siktir et oltayı.
Salonda artık gelmez herhalde yani o kadar.
Hayatım ben geldim.
Ağzını s- Küfür yok.
Kaçacak mıyım ben? Kaçmam lazım galiba.
Merhaba merhaba olalı yıllardır böylesine güzel bir suret görmedi hanımefendi. Utandı.
Bakayım mı? Bu da örümcek mi? Bakayım mı?
Bırak lan abi.
Mert mikrofon.
Ne alaka? Belli mi olur oğlum?
Ne? Efendim?
Ha, Mert'ten ses geliyordu da o yüzden dedim.
Ha tamam.
Ananı avradını. Oy!
Başlıyorum.
Zamanla bir gün bir siktir. Ana. Ana ev yanıyor ana. Ana koş. Ana koş, ev yanıyor. Ana. Ana. Ana açık.
Siz çaresizlik nedir bilir misiniz?
Hay Allah'ım ya.
Görmeden önce bir şey soracağım. Hasanlara buradan mı gidilir? Hayır, burası değilse geçmeyeceğim. İyi misin kardeşim? Yüzün bembeyaz kesilmiş.
Vallahi moralim bozuldu. Gülmesene.
Ee, gördüğünüz gibi geleneksel hafta sonu fırsatları inanılmaz indirimlerle. Tekno King Kasa beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira yerine beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira zam yapmadık mesela, bir de böyle düşünün.
oldum.
O niye öyle oldu?
Lan yavaş, ne yapıyorsun?
Ne haber? Yavrum.
Cambo cambo.
Korsan kim? Hile yapıyor korsan.
Bana ulaşmak için Twitch Prime.
Ağzına verdim ya.
Lan yapma
Lan yapma oğlum. Lan yapma yapma.
Benim hareketi izle, benim hareketi izle.
Sayın Netflix, bu arada size sesleniyorum. Bakın yani ben Aşk yüz birde oynayabileceğimi düşünüyorum. Yani vallahi on numara oynarım ya.
Aslında ben epeydir içimde yaşıyordum bu duyguları. Yani senin stilin, saçının tarzı. Ben galiba senden...
Sen benim kızıma.
Lan benim bile ödüm patladı ha izlerken.
Birbirlerine çok benziyorlar bu arada.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
Birbirlerine çok benziyorlar bu arada.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Aynılar zaten.
Espri o muydu ya?
Tamam.
Ee, Saruhan Bey, avukat talep edin, ben geleceğim.
Tamam, avukat talep ediyorum.
Tamam. Haklarla okeyim mi önce sana talep edersin.
Sen katilsin, bense maktul. Halimde sakinliğimde.
Allah senin belanı vermesin ya. Burada bir de kim bilir sen. Ama sikeyim ben böyle işi ya. Alevler bak. Tek bir anana avradını kaç. Geçen bir şarkı nasıl çalınamıyor ya? Burada bunun hayalini yapıyoruz. Hayalini bile yapamayacaksa bu sahneyi nasıl yapacağız biz ya?